Selamünaleyküm kıymetli takipçilerimiz. otuz günde Kur'an öğrenebilirsin videomuzla e, derslerimize devam ediyoruz. Bugünkü harflerimiz ayın ve gayın harfleri. Ayın harfi biraz boğaz ortasından çıkarılması gereken bir harf. E, hafif boğazımızı sıkarak çıkarıyoruz. E, bunun uygulaması kelime içinde daha kolay. E, bu da yani ileriki derslerimizde tekrar ede ede hocadan duya duya geliştirebileceğiniz bir şey. E, şimdilik sadece şekliyle öğrenmeye çalışalım. Ayın harfi noktasız, bakın. Gayın harfi de e, üzerinde tek noktası var. Ters E'ye benziyor. Sizler de başka bir şeye benzetebilirsiniz. Mühim olan bu harfleri karıştırmamak. E, ayın harfi noktasız, gayın harfi de e, bu Türkçe'de G'la başlayan pek kelime yok. E, işte ağaç gibi kelime ortasında kullanıyoruz daha çok. E, gayın harfi yumuşak G yani. E, bunu da gayın şeklinde çıkarmaya çalışıyoruz. Ayın, gayın, ayın, gayın.